Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere gerek Valorant, gerek C S G O, e, gerek Rainbow Six Siege'de kendinizi, aiminizi e, gerçekten büyük bir miktarda geliştirebileceğiniz bir uygulamayla karşınızdayım. Bu uygulamanın adı aimlab. Gördüğünüz gibi aimlab'e hemen giriş yapıyorum. Bu arada aimlab'i nasıl indireceğim derseniz Steam'den indiriliyor. Onu da söylemiş olayım. Ee, şimdi açılıyor aimlab. Bekleyin. Tamam. Bu arada aimlab'i yükleyip eleştireceğiniz yanlarını olabilir. Ben bu videoda e, kesinlikle aimlab'i eleştirmeyeceğim. Yalnız bir dakika beklerseniz şunu e, sesini kapatmam lazım. Heh, tamam, sesini kıstım. Şu an sesim daha iyi geliyor diyecektim ki. Bir dakika. Heh, tamam. Şuradan değişiklikleri kaydet yapmam gerekiyor. Şimdi sesim umarım daha iyi geliyordur. Ee, şimdi burada bu videoda tabii ki de eleştirmeyeceğim oyunu. Çünkü e, aslında oyun demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama oyun diyeceğim ben. <clears throat> Çünkü oyunun şu an neredeyse yüzde kırkı tamamlandı. Yani e, bir erken erişim oyunu. O yüzden de bakın, ama erken erişime rağmen yani gayet güzel bence şu an. Gayet güzel. Türkçe dil desteği falan olması çok iyi. Burada Rainbow Six Siege ve Valorant için sadece ona özel alıştırmalar da var. Fakat aşağıdan çalışmalar diyerek bu şekilde bir sürü bir sürü kategoride e, çalışmalara erişebiliyorsunuz. Bayağı bir çalışma var. Bayağı iyi bir özellik. Üstüne üstlük bir de atölyede topluluğun çalışmalarını da oynayabiliyorsunuz ki bu da bayağı bir iyi bir şey. Ve siz de toplulukta e, çalışma, bakın yüklemelerim, indirmelerim diye oluşturabiliyorsunuz. Bence bu ileride biraz daha geliştirilerek gerçekten bayağı iyi bir yere kavuşur, e, kendine yer edinir. İsterseniz kısaca hemen şöyle bir e, şey yapayım. Çalışmaya gireyim ki siz de görün. E, bu, burayı da anlatacağım. Harita seçebiliyorsunuz. Yani harita dediğim oda, kırsal bölge mesela şu şekilde fabrika, küre oda, ama benim önerim gri odada oynayın. Daha az F P S düşüklüğü oluyor. E, silah da bu şekilde çeşitli oyunların e, şeyini, yani silahlarını oynayabiliyorsunuz. Fakat benim size önerim taramalı bir silahla oynamayın ya da en azından onunla oynayacaksanız da taramayın. Çünkü zaten amacı o değil bunun. Yani taramak kolay zaten, böyle sağa sola her yere tararsınız. O önemli değil. Ondan sonra silah skin'i seçebiliyorsunuz. Ee, şuradan gördüğünüz gibi. Ee, seçeyim hadi bunu. Çalış, yani fazla uzatmadan geçeceğim. Yani aim'imi gerçekten ben bunu geliştirmek için yani kullandım. Ve etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten görüyorsunuz. Hassasiyetini falan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani o yönü gerçekten iyi. Yani şu an hem size anlatıp hem de bunu yaparken çok odaklanamasam da en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Yani en hızlı şekilde yapmaya çalışıyorsunuz. Bence gayet güzel, gayet iyi bir <clears throat> program olmuş, başarılı. E, tabii ki de kötü yanları yok değil ama bunu eleştirmemiz doğru olmaz çünkü zaten bir erken erişim oyunu ve daha e, eksiklikleri giderilecek birçok yanı var. O yüzden de yani e, bence şu anlık gayet iyi. E, sizlere bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Maç sonunda çok ayrıntılı bir şekilde istatistiklerinize, gelişiminize göz atabiliyorsunuz. Bu da çok iyi düşünülmüş ince bir özellik. Oyunlara göre hassasiyetinizi ayarlamanız bence bana göre en iyi özelliklerden biriydi bu arada. Bakın şu şekilde bir istatistik karşılıyor bizi. Tebrik, tebrikler diyor. Hmm, skorun ortalamandan daha iyi diyor bakın. Bu şekilde gelişimlerimizi görebiliyorsunuz. Yorumlar mesela bu şekilde e, hedefin aşağısına gidiyormuş mesela. Hassasiyetini ayarlayabilirsin diyor. Hassasiyetini değiştirebilirsin diyor. Burada gelişmiş bir şekilde isabetliliğimizi görebiliyoruz. Burada liderlik tablolarındaki sıralamamızı görebiliyoruz. Gerçekten sizlere önerim, bir bakın, indirin diyorum. Gerçekten aiminiz çok çok e, potansiyeliniz bayağı bir artacak e, diyorum. Ve daha da anlatılacak bir şey kalmadı sanırım. Yani diğer özellikleri falan da var tabii ki de. Ama ben şimdilik videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar gelmek için videoyu beğenin ve aşağıda yorumlara e, video fikirlerinizi bekliyorum. Gerçekten video fikri zor üretiliyor bu arada. Ben e, yani e, zaman zaman düşünüyorum böyle video fikirleri. Hoşçakalın, bay bay.